Canlar merhaba. Hep öyle rezidanslarda, Miami'de, Brickl'da, lüks dairelerde gezmiyoruz. Bugün de size West Palm Beach'ten sesleniyorum. Aslında size yaptığım ilk videolardan bir tanesi gene bu sitedeydi. Bu siteden bir ev gezdirmiştim size. Kim bilir 100 bin dolar mıydı, 110 bin dolar mıydı, o civarda bir şeydi. Bugün bambaşka bir fiyat skalasındayız. Burada evler 200 bin dolar civarında. Ama kiralar da arttı. Kiralar 1200 dolar civarındaydı. Şimdi bugünlerde bu sitede 1750-1800 dolara kiraya verebiliyoruz. Onun için buradan gene yeğenime, kuzenime, ne çok kuzenim varmış diyeceksiniz ama öyle, Allah'a çok şükür. Kuzenime bir ev bakıyoruz. Hadi gelin birlikte bakalım. Şimdi evin içine bakalım birazcık. Evet. Girer girmez sağda mutfak. Beyaz eşyaları yenilemişler satmak için belli ki. Benim için bir evde aradığım en önemli kriter, sizler için daha doğrusu aradığım en önemli kriter, biz bu evi hemen kiraya verebilir miyiz? Yerler gayet güzel, taş olması iyi. Herhangi bir sorun çıkarsa, parkeler bozuldu, tahtalar kabardı gibi bir dert olmaz. Yaşam alanı gayet güzel. <laughs> Bazen ben böyle videolarda Allah şahane çok güzel falan diyorum. Tabii ben hani yaşamak için değil de kiraya vermek için çok güzel Allah falan diyorum bunlara. Tabii sizlere o kadar Miami'lerdeki rezidanslardan <laughs> sonra falan bunlar çok güzel gelmiyor biliyorum ama günün sonunda önemli olan eğer sizin için yatırımdan para kazanmaksa bunlar şahane. Burada bir çamaşır yıkama odası, kurutucu, bunları da yeni almışlar. AC gayet güzel gözüküyor. Havalandırması yeni değiştirmişler herhalde. Çamaşır makinesi, kurutucusu. Burada evler biliyorsunuz beyaz eşyayla geliyor.
Açamıyoruz kapağı. <laughs> Kurutucu. Burada herkes kurutucu kullanıyor canlar. Tabii biraz elektrik fiyatlarıyla artışta şey düşünmek biraz zor biliyorum ama çamaşırları makineyle kurutmayı burada çok yaygın bir alışkanlık. İki tane yatak odamız var. Önce ebeveyn odasından başlayalım. Burası bir köşe daire. İki tane cam var. Merhabalar. Karşıyı da aynı yapmışlar evi büyük göstersin diye. Gömme dolapların. Şurada yüzme havuzu var sitenin. Yüzme havuzu, tenis kortu, basket sahası orada. Dolaplara bakalım şimdi. Ayağımda spor papuçlar var, çaktırmayın. Gayet güzel gömme dolap. Ayakkabılar için raflar. Evet. Bugün alsak yarın kiraya veririz. 1750-1800 dolardan kiraya gider diye düşünüyorum. Bu ikinci oda. Çocuk odası. Burada bir klozet kapağı koymak lazım. Dolap kapağı yaptırmak lazım. Evet, banyoya da bakalım. Aman Allah'ım, çok havalı bir banyomuz var. Tarz yapmışlar birazcık. Böyle koyu taşlarla falan döşemişler. Ama dediğim gibi kriter ne? Başımıza kısa zamanda dert açar mı? Temiz pak mı? Ve anında kiraya verebilir miyiz? Vallahi şimdilik gayet kiralanabilir duruyor. Vallahi ben beğendim. 189 istedikleri fiyat. 200 civarında gideceğini tahmin ediyorum. Bir 195 bin dolardan bir teklif yapacağız biz. Bakalım. Vallahi fena değil. Hoşuma gitti. Çok sevimli bir site burası. The Forest, orman ismi. Bizim eski askeri kamplara <laughs> benziyor. Asker kızıyım ben biliyorsunuz.
Kimsenin kullandığı yok ama yine de göstereyim size. Şöyle yüzme havuzu ve yeni döşenmiş bir basket sahası da var. Sahayı yenilemişler, boyamışlar. Evet, bazen burada bakım paraları nereye gidiyor diye soruyorsunuz. İşte bakım paraları sitenin genel çimenlerinin bakımı, varsa spor tesislerinin bakımı, temizlenmesi, boyanması. Tertemiz pırıl pırıl bakın. İşte böyle. İnşallah hayırlısıyla bunu sevgili kuzenlerime alabilirim.